Çok da mutlusun. Güzel. Güler yüzünle. Oh, tuzumu aldım ekstradan.
Alttaki tuzu unuttum o zaman ben Derya Hanım. O kadar Duran'la didiştik, o kadar halamdı, şuydu buydu, üst üste problemler geldi ki. Artık gerçekten ne yaptığım kafam karışıyor benim yemek yaparken. Çok zorlanıyorum, kontrol edeceğim her şeyi diye kendim gerçekten mahvoluyorum burada. Yani almışım aşağıya koymuşum. Sonra baktım dedim yok bu hani tuzsuz olacak bir yemek de değildi yani. Ölün körü. Biliyorsunuz o yaptığımız makarnayı yani kaynatmamız gerekiyordu tuzun içinde birbirine yapışmaması için, tadını koyması için. Ki ben Ayşegül ablaya o yüzden dedim ben çok tuz kullandım. Hani tuzu özellikle takip ettiğim için dedim.
Herkes aynı tuz. Tamam, herkes senden az tuz kullandı.
Ama benim dalgınlığıma gelmiş, yapabileceğim bir şey yok ki benim bunun için. Benim kafam dağılmış.
Nota koyuyorsun.
Ben Duran'la sürekli didişmekten, uğraşmaktan, tarif etmekten, yap et demekten. Yani artık gına geldi. Ne yapabilirim artık? Yani unutturdu bana.
Ama şey diyorsun orada, diyorsun ki benim masama tuz koymayı unutmuşsunuz.
Benim masaya tuz koymayı unutmuşsunuz. İşte oraya koyduğumu unutuyorum ki onu söylüyorum. Ben de bunu anlatıyorum. Çünkü ben oraya hemen koyup da gitmiyorum. Aradan bir süre geçtikten sonra gittim.
Peki. Şimdi bana bunu ileten ekip arkadaşım, orada da gördünüz. Seda'yı buraya davet etmek istiyorum. Seda. Gel bakalım Seda'm. Sen orada dolapta tabakları yerleştiriyorsun, bir şey yap.
Evet, dolabı düzenliyordum malzemeleri. Daha sonra Nuriye abla buraya geldi. Dedi ki hani benim masamda tuz yok, bana tuz verebilir misin?
Tamam.
Ben dedim ki herkese eşit veriyoruz, emin misin olmadığına? Evet eminim dedi. Sonrasında ben arkaya gittim, arkamdan geldi ve tuz aldı. Tekrar masasına döndü.
Hı hı.
Sonra ben tekrar masaları kontrol ederken Nuriye ablanın oraya alta tuz koyduğunu gördüm. Ben de o tabağı aldım. Fazladan olmasın diye.
Aa.
Evet. Yani masasında bir tane tuz kalmış oldu. Alttakini de tekrar geri aldım. İki tuzu görünce.
Yani aslında Nuriye burada fazladan tuz kullanmadı.
Evet.
Sen de çok dikkatliymişsin ama.
Kullanamadı. Kullanamadı.
Aferin, sen de çok dikkatliymişsin. Peki o anlar var mı? Bir güvenlik kamerasından vardır.
Yani kayıttaysa.
Güvenlik kamerasından izleyelim. Gelsin izleyelim. Evet, gördük. Sen tekrar masaları kontrol ederken alta da bakıyorsun.
Hı hı. Aynen.
Fazla olan tuzu alıp götürüyorsun.
Hı hı. Çünkü koyduğumuz malzemeleri bildiğimiz için fazlalığı aldım hemen.
Harika. Tamam, çok teşekkür ederim. Evet. Burada her türlü yemeklerin birbirine benzemesi çok önemli. O yüzden malzemeler ölçülü veriliyor. Nuriye, yaptığın çok yanlıştı. Seda oradan ikinci tuzu almasaydı ve bu kanıtlanmasaydı sen bugün buraya veda ediyordun. Ya Nuriye, nasıl yaparsın böyle bir hatayı? Sen bir de tecrübelisin. Geçen yıldan beri buradasın.
En iyi sen bilmen gerekiyor.
Ben çok özür dilerim. Dediğim gibi Duran'la atışmaktı, halamdı, konulardı. O kadar çok zorlandım ki çok özür dilerim. Bilinçli yaptığım bir şey değildi. Tekrardan bastırarak söylüyorum.
Evet, biraz da bizim hatamız olabilir. Çok üstüne gittik.
Peki. Ya anlaşılan burada bir art niyet yok ama büyük bir hata var, büyük bir yanlış var. Sizlere de ders olsun. Bunun bir daha yaşanmaması için senden bugün 1 puan kesiyorum.